Öyle bir duruşun, bakışın var ki, gönlümü sevdaya saldın bir anda. Sözlerin, gözlerin öyle hoş ki, aklımı başımdan aldın bir anda. Sözlerin, gözlerin öyle hoş ki, aklımı başımdan aldın bir anda.
Çekil oradan, çekil çocuk. Bak hala oraya giriyor ya. Hem giriyor transpaletle hem de gel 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 diyor. Merhaba Kolon abi, nasılsın? Acık kenarda mı dursan?
Gel abi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel abi gel.
Kapakları bir açsa mıydık acaba? Ya orada bir tane kolon var. Kör noktada, onu görmüyorum. Hala görmüyorum. Hah, şimdi gördüm. Gülüm sen mi açacaksın? Ben mi açayım o kapaklar? Kapakları açmayalım mı? İyi, geliyorum geliyorum geliyorum. Kapakları açmayalım mı önce? Ha, onlar açacak. Teşekkür ederim. Zorlu parkurlardan biri. Bir seferde yanaştık ama e, biraz sola doğru geldi diyor. Sola doğru nasıl geleyim kardeş? Ben aslında kapakları açmayalım derken hani ben durayım, ineyim, açayım anlamında söylemiştim. Onlar açıverdi sağ olsunlar. Dur bir dakika, açılmadı o. Şöyle bir manevra yapalım. Biraz daha kolona doğru mu geleyim?
Evet.
Çok güzel söyledin de. Oynayamıyorum, yerim dar. Abi bu arabayı da var ya, bir geri vitese girmiyor, bir de üçe girmiyor. Geri vitesle, üçüncü vitesle aracın araları bozuk galiba, anlaşamıyorlar. Böyle gelirsem araba çapraz kalacak. Biraz sola çıkıp tekrar mı gelsem, sağdan değil de. Soldan gelelim abi.
Şuradaki aynayı görebiliyor musunuz siz? Aracı düz alan. Geç şu geri vitese. Aracı düz yap demek kolay da. <laughs> Manevra alanım yok. Bu sefer soldan denedik. Soldan olacak gibi. <laughs> Eliyle acayip acayip hareketler yapıyor. Manası çok derin.
Topla gel, topla gel. Tamam.
Evet, oldu. Bak şu küçük araçlara göre buraya yanaşmak. Bizim arabalar büyük geliyor abi buralara. Neyse.
İzmir arası değil mi abi?
İzmir, İzmir aynen. Kapatalım. Ben de biraz uyumaya çalışıyorum.